Paylaşmak istediğim değerli dostlar bir olay var, hadise var. Yani bu zikrettiğim cümleleri açıklığa kavuşturan bir hadise var. İbn Ebu Şeybe ve diğerleri sahih isnattan naklediyorlar. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'dan nakledilir. Kendisi bu celil sahabi ölüm döşeğinde. Ve evlatları etrafını sarmışlar. Yani ölüm döşeğinde bir insan genelde yani o an gerekli, çünkü son dakikalarını yaşıyor. Yani çok ilginç, çok önemli bir şey söylemesi lazım söylediği zaman. Öyle değil mi? Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh evlatlarına şöyle söyler. Der ki: "Uzkuru sahiber rahif." Somun ekmeği yok mu? O ekmeğin sahibini der anın. Onu anın. Onu hatırlayın. Onu zikredin. Tabi çocukları derler ki kim bu sahibur rahif? Kim bu ekmek sahibi? Bunun üzerine bu celil sahabi şunları anlatır. Der ki bir zamanlar bir rahip varmış. Bu rahip arkadaşlarım bütün vaktini, bütün zamanını ibadete ayırırmış. Ve 70 yıl boyu, 70 yıl boyu Allah'a kulluk etmiş. Zaman zaman da şehire iniyormuş. Biliyorsunuz rahipler bunlar genelde <coughs> insanlardan uzak hayat sürdürmeyi tercih ederler. Çünkü insanların genelde yapıları dünyayı hatırlatır, dünyayı konuşurlar. İnsanlar sayesinde günaha girerler ve bu rahipler Allah'a kulluğu hayat düsturu edindikleri için insanlardan uzak bir hayat yaşamayı tercih ederler. Bu yüzden insanlardan ayrı uzak mekanlarda hayat yaşarlar. Tabi bazen ihtiyaç gereği bu rahip şehire de iniyor. İnsanların bulunduğu mekanlara da iniyor. Ve yine günün birinde böyle yine bir şehire iniyor. Güzel mi güzel bir kadın görüyor.
Kadın çok hoşuna gidiyor. Şeytan devreye giriyor. Hem rahibi hem kadını kaybediyor. 70 yıl arkadaşlarım ibadetle hayat geçiren bu rahip 7 gün boyu arkadaşlar zina günahına düşüyor. Düşünün, 70 yıl amel işlemiş, 7 gün şeytanın bir oyununa geliyor, 7 gün boyu zina işliyor. 7 günün sonunda birden gaflet uykusundan uyanıyor. O kadar pişman oluyor. O kadar pişman oluyor ki kalkıyor ve her attığı adımın akabinde bir secde yapıyor. Düşünün, yürüyor, bir adım secde. Kalkıyor, bir adım secde, bir adım secde. Çünkü çok pişman. Ancak böyle günahının affolunacağını umut ediyor. Ve bu hal üzere bir grup fakir miskinlerin yanına ulaşıyor. Bunlar gariban insanlar. 12 kişiler. 12 kişiler gariban insanlar, fakir insanlar, muhtaç insanlar. Bunlara ise her gün bir rahip, başka bir rahip bunlara ekmek getiriyor. 12 tane, 12 çeşit, 12 tane ekmek getiriyor. 12 tane normal fakir insan var. 12 tane ekmek sunuyor onlara. Herkes birer ekmek yiyebiliyor. Tabii bu da onların arasına birden kendini atınca yine başka bir rahip geliyor. 12 ekmek dağıtıyor. Bu da bir tane alıyor. Derken o miskinlerden bir tanesi diyor ki nerede benim? Eyne ragifi? Benim ekmeğim nerede diyor. Adam diyor ki siz 12 kişisiniz. Ben 12 tane getirdim. La ragife lek. Sana diyor ekmek yok. Tabii bu miskin üzülüyor. Yani aç kaldı demektir bu. Kolay değil. Tabii bu bizim kıssamızda başrol oyuncu olan tabiri caizse rahip çıkartıyor ekmeği, diyor ki bu senin ekmeğin ve ona atıyor. Aradan az bir zaman geçiyor ve bu rahip ölüyor.
Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh devam ediyor. Diyor ki terazi getiriliyor ve bu rahip getiriliyor. 70 yıllık ibadeti terazinin bir kefesine konuyor. 7 günlük zina da bir kefeye konuyor. Zina ağır basıyor. Subhanallah. Zina ağır basıyor. Daha sonra zina bir kefeye konuluyor ve o ekmek bir kefeye konuluyor. Ekmek ağır basıyor. Ve Allahu Teala bu rahibi affediyor, mağfiret ediyor ve cennet ehlinden oluyor.